Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Elif ve bugün kameranın çok farklı göründüğünü, ortamın çok farklı göründüğünü biliyorum. Video atmayalı uzun bir süre olduğunu biliyorum. Hepsini açıklayacağım. <laughs> Öncelikle hoş geldiniz. Bugün Aralık ayında okuyacağım kitaplardan bahsedeceğiz. Umarım videoyu beğenirsiniz öncelikle. Deprem linklerimiz de her zaman aşağıda. Neden video atamadığıma gelince çok fazla şey oldu. Tıp fakültesindeki son stajımı verdim. Açıkçası 2 hafta önce, o yüzden Tuş kendini çekmeceye kilitledi de. Tıp fakültesindeki son stajımı verdim. Göz hastalıkları stajımı. Onun şeyini, vlogunu çektim. Her şeyi hazır bir şekilde, sadece editlenmeyi bekliyor. Editleyemiyorum çünkü bilgisayarım bozuldu. Şu an çalışmıyor. Şarj olmuyor, açılmıyor. Ben normalde çoğu editi böyle daha zorlayan vlog tarzı editleri bilgisayarımdan yapıyordum ve şu an bilgisayarım çalışmıyor. Ondan sonra da İzmir'deydim bir hafta. İzmir'deyken bol bol kitap okudum ama çok fazla video çekemedim. Çünkü ailemin yanında olduğum için sürekli. Ama buraya geldiğimden beri, yaklaşık geçen haftadan beri bu videoyu çekmeye çalışıyorum. 4. çekişim olması lazım. Çünkü hiçbir zaman işe yaramadı. Çünkü bilgisayarımla beraber telefonumun mikrofonu da bozuldu. Sürekli arka planda böyle tırtıklı bir ses var. Çok rahatsız edici bir ses oluyor her videonun arkasında. Onu ne yapacağımı bilemiyorum. O yüzden şu an tabletten çekmek zorundayım bu videoyu. Gene de bir şey atmak istedim. Şu an elimde olmayan sebeplerden dolayı kilitlenmiş durumdayım. Ne telefon işe yarıyor YouTube kanalım için, ne bilgisayarımı kullanabiliyorum. Hiçbir şey yok elimde ama en azından bu tarz oturup muhabbet etmeye bir videoyu biraz kalitesi düşük olsa da, birazcık ortamı farklı olsa, açısı falan değişik olsa da tabletten çekip en azından sizle konuştuğum bir videoyu koyabilmek istedim. Ve kendimi <laughs> açıklayabilmek istedim. Çünkü zamanım olmadığı için veya hani atamadığım, aklıma gelmediği için falan değil. Atmak istediğim bir sürü video ya editlenmeyi bekliyor ya da çekilmeyi bekliyor. Çünkü telefonumu kullanamıyorum çekmek için. Birkaç tane fikrim var ne yapabileceğimle ilgili. Hepsini halletmeye çalışacağım. Bugün telefonumu telefonumu diyorum. Bilgisayarımı servise götürecektim ama sabahleyin hava açıkken bir anda yağmur, sağanak, kasırga, <laughs> böyle gök gürlemeye ve aşırı aşırı yağmur yağmaya başladı. O yüzden onu da yapamıyorum bugün. Hepsini halledeceğiz. En azından size bir video atabilmek istedim. O yüzden buradayım. Hoş geldiniz. Bu videoda Aralık ayında okumak istediğim kitaplardan bahsedeceğiz. Bir sürü kitap var. Çok heyecanlıyım bu ay için. Çünkü ben artık intern oldum. Onu kutlamayı söylemeyi hep unutuyorum ama artık intern oldum. Çok mutluyum ve biz aile hekimliğine başladık. Aile hekimliği diğer stajlara göre çok daha rahat ve hani relax, bol bol boş zamanımız var. TUS çalışabiliyoruz, işte dinlenebiliyoruz. Ondan dolayı çok mutluyum. Vlogda çekmek istiyorum ama dediğim gibi telefonumda çektiğim her klibin arkasında çok çirkin bir ses oluyor.
Sakin. Çok sinirimi bozuyor böyle şeyler. Ama öyle yani. O yüzden çok rahat bir staj olduğundan dolayı okumak istediğim bir sürü kitap var. Kalın, böyle güzel klasikler, rahat kitaplar. Hepsini sıkıştırabileceğime çok güveniyorum. Çünkü önümüzdeki 6 ay Ocak'tan itibaren çok yoğun olacağım. Dahiliye, kadın doğum, genel cerrahi ve pediatriyi arka arkaya alacağım. Ocak'tan Haziran'a kadar falan. O dönemde çok yoğun olacağımı bildiğim için bütün böyle, bilmiyorum, bu ay çok güzel geçirmek istiyorum. Bu ay bol bol video da çekmek istiyorum. İnşallah olursa. Öyle yani, artık kaç dakikadır konuşuyorum kim bilir. Artık videoya geçebiliriz. Öncelikle bu ay okumak istediğim kitaplardan muhtemelen en böyle bu aya ayırdığım, dört gözle beklediğim kitap Anna Karenina, Tolstoy'un. Yağmur seslerini duyuyor musunuz bilmiyorum. Tolstoy'un Anna Karenina'sı. Ben bu kitabı okumayı çok uzun zamandır istiyorum. Bir türlü bir boşluğum olmadı. Yaza uygun değilmiş gibi geldi. Kışın da bu ay boşluğum oldu. Ve sonunda okuyabileceğim için çok mutluyum. Tolstoy'un eserleri arasında hepsini okumadım tabii ki de. Daha Dirilişi ve Çocukluğumu okudum sanırım. İkisini de beğenmiştim ama Anna Karenina hepsinin içinden en seveceğim kitap olacakmış gibi geliyor. Karakteri çok beğenecekmişim gibi hissediyorum. Bilmiyorum, öyle bir hava veriyor bana. Aynı zamanda filmlerini falan da hiç izlemedim. Biraz spoiler yedim. Çünkü çok çok uzun <laughs> zamandır var olan bir klasik. Ama çok heyecanlıyım. Çok okumak istiyorum. Uzun zamandır bir Rus klasiği okumamıştım ve bu aya uyacağını düşündüm. O yüzden ilk kitabımız Anna Karenina. Bu ay şimdi söyleyeceğim ilk 3 kitap Anna Karenina da dahil olmak üzere en yüksek öncelikte olan kitaplar benim için. Biri daha Hırsızlar Cumhuriyeti, Centilmen Piçler serisinin 3. kitabı, Locke Lamora'nın Yalanları ilk kitabıydı. Kızıl Gökler Altında Kızıl Denizleri okudum. Kasım okuduklarım videosu da gelecek. Muhtemelen gene bu formatta çekmem gerekecek. Çünkü bu hafta içinde onu da koymak istiyorum. Kusura bakmayın. Bu hafta içinde telefonumun veya bilgisayarımın düzeleceğini düşünmüyorum çünkü. Ama Hırsızlar Cumhuriyeti için çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Daha ilk kitaptan beri Locke'un bahsettiği bir sevdiği kadın var. Ve iki kitapta da o kadını görmüyoruz ama bu kitapta artık ortaya çıkıyor diyebiliyorum. Zaten ilk başlangıcı da onunla beraber. Aynı zamanda ikinci kitabın sonu da inanılmaz böyle merak uyandırıcı bir şekilde bitti. O yüzden çok heyecanlıyım. Serinin bitmesini hiç istemiyorum ama yılı daha güzel kapatmak için bir yol daha düşünemiyorum. O yüzden bir okuduğum kitap okuyacağım, okuyor olduğum, <laughs> daha 2 sayfa okumuşum. Kitapta Hırsızlar Cumhuriyeti. Ve dediğim gibi bu ay kesinlikle okumak istediğim kitaplardan üçüncüsü de Ölmeye Yatmak, Adalet Ağaoğlu'nun. Ben daha önce hiç Adalet Ağaoğlu'nun kitaplarını okumadım. Bu kitaba da birazcık başladım. Şuradayım daha ilk 100 sayfasını falan okudum. Ve çok mutluyum okumaya başladığım için. Benim gözümü biraz korkutan bir kitap olmuştu. Çünkü daha ağır temalar içerdiğini biliyorum. Ama bu ay hani kafam yerinde olsun istedim Adalet Ağaoğlu'na başlamadan önce ve artık yapabileceğim bir zamandayım. Okumaya da başladım. Aysel'i takip ediyoruz kitapta. Aysel bir gün 70'lerde geçiyor sanırım. Şu anki zaman yazılan kısımlar 70'lerde geçiyor diye biliyorum. Ve Aysel 40-50 yaşlarında bir kadın.
Aynen o civarda. Ve 50 yaşlarında sanırım. Ve bir otele gidip ölmeye yatıyor. Yatağa yatıyor ve ben buraya ölmeye yattım diyor. Hiç kalkmayacağım diyor ve o sırada da bütün hayatını tekrar tekrar düşünüyor en başından. Ve Aysel'in çocukluğu daha Cumhuriyet'in ilk kurulduğu, ilk oturmaya başladığı yıllardan. Sanırım çocukluğuna döndüğümüz yıllarda Atatürk'ün ölümünün üzerinden 2 yıl falan geçmiş olması lazım şu an 100. sayfada. Ve inkılapların <clears throat> nasıl, yani halka o inkılapların nasıl işlediği, onların nasıl pratikte nasıl olduklarını, halkın nasıl algıladığını, genç çocukların, genç kızların eğitime başlamasının nasıl olduğunu, aile içindeki dinamiklerin, ülke içindeki dinamiklerin nasıl değiştiğini falan hiç düşünmediğim ama kesinlikle okumaya ihtiyacım olan bir perspektifte sunuyor. Çok hoşuma gitti o yüzden. Beni muhtemelen bu sene içinde en çok duygulandıran kitap oldu. Sürekli duygulanacak bir şey olduğu için değil ama mesela Atatürk'ün vefatını da görüyorsunuz. İşte Cumhuriyet'in ilk yılları olmasa da bir ilk 10-15 yılını falan görüyorsunuz. Daha en başındayım ama hani çok bilmiyorum, bana kendi ülkemin tarihi hakkında böyle hiç düşünmediğim bir perspektifi sunacakmış gibi hissediyorum. Veya düşünsem de bilemediğim bir perspektif. O yüzden çok çok heyecanlıyım. Bilmiyorum nasıl olacağını ama ülkenin çok ilginç bir tarihi kesimini anlatıyor ve bir eğitime devam etmek isteyen bir kız çocuğunun gözünden anlatıyor. Çok çok hoşuma gidiyor şimdilik. Okuyacağım için çok heyecanlıyım. Bu üç kitap kesinlikle bu ay okuyacağım. Okumazsam kendi kendimi döveceğim dediğim kitaplar. Diğerleri daha keyfi. Okumak istiyorum. İnşallah okurum. Biri Halil Cibran'ın Kırık Kanatları. Ben bunu kütüphaneden aldım. Bu ay içinde kütüphanemi tekrardan kullanmaya başladım. Burada Menteşe'de, Muğla merkezde Türkan Saylan diye bir şey var. Devletin neyi denir ona? Türkan Saylan Merkezi diyeyim. Yani böyle kütüphanesi var, spor salonu var, işte sanat şeyleri yapılıyor, sunumları yapılıyor, tiyatrolar yapılıyor. Öyle bir yer var ve oranın kütüphanesinden aldım. Türkan Saylan Gençlik Merkezi gibi bir şey olması lazım. Ve Cibran'ın hiçbir kitabını daha önce okumamıştım. İzmir'de Ermiş var bende kitaplarından. Ses için özür dilerim ama bütün camlar kapalı. Hepsi kapalı. Bu yağmur önümüzdeki birkaç saat duracağı benzemiyor. Belki güzel ambiyans <laughs> olur, bilmiyorum. Bende Cibran'ın Ermiş adlı kitabı var İzmir'de ama şey yapmak istemedim Cibran'a öğütlerinden oluşan bir kitapla başlamaktansa ve neredeyse aforizmalar gibi diyebiliyorum çünkü o kitap hani öğütler var. Sürekli öyle bir kitapla başlamaktansa daha roman gibi hani daha edebiyatımsı bir kitabından başlamak istedim. Kum ve Köpük vardı sanırım. Onu da bu ay bunu beğenirsem hani almak istiyorum. Şimdi de Kırık Kanatlar okumak istiyorum. Daha şurasında falanım. Bir aşk hikayesi. Kırık Kanatlar ve Cibran'ın dili kesinlikle inanılmaz romantik. Siz şey yapan bir insansanız eğer olay örgüsünden çok dilin güzelliğini önemsiyorsanız, öyle bir arkadaşım var. Kesinlikle Halil Cibran'ın kitaplarını denemesi gerektiğini düşünüyorum. Daha bunu bitirmesem de şimdiden dilinin inanılmaz güzel olduğu çok belli. O yüzden Öyleyseniz Cibran'ın kitaplarını denemenizi öneririm. Ben de Kırık Kanatları bitirmek için çok heyecanlıyım. Bugün falan oturup bitirmeyi düşünüyorum bu yağmurda. Güzel olur gibi geliyor. <laughs> Diğer okumak istediğim kitap Eşekli Kütüphaneci, Fakir Baykurt'un. Daha önce Fakir Baykurt'u da hiç okumadım. Bu ay aynı zamanda da hani çok denemek istediğim bazı yazarlar falan da var. Onları okumak istiyorum. Ve Fakir Baykurt'un Eşekli Kütüphanecisi bildiğim kadarıyla, çok bir şey bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla bir eşeğin sırtında köy köy dolaşıp işte kütüphanecilik yapan bir adamı anlatıyor diye biliyorum. Çok güzel bir konsept. Çok bilmiyorum, çok çok tatlı değil mi? Böyle çok şirin olacakmış gibi hissediyorum. Çok duygulandıracakmış gibi hissediyorum. Kesinlikle ya Fakir Baykurt'un herhangi bir kitabını okumaya bile çok heyecanlıydım ama bunun konsept olarak benim bu kadar ilgimi çekmesi çok mutlu etti beni. O yüzden kitabımız da bu. Diğer okumak istediğim kitap Sür Pulluğunu Ölülerin Kemikleri Üzerine. Bunu Kasım ayında okuyamadım. Bu ay kesinlikle okumak istiyorum. Kitabımız bu. Bir diğer okumak istediğim kitap, bu benim için bir tekrar okuma olacak. Ay Işığını İçen Kız. Zaten geçen sene eğer kanalımı takip ediyorduysanız bu kitaptan çok fazla bahsetmişimdir. Bir ortaokul çağı kitabı ama inanılmaz tatlı, çok sıcak. Bir köy var. Okuduğum için biliyorum, yani tekrar okumak <laughs> istiyorum ama yani bir köyü takip ediyorsunuz. O köyde köyü yönetenler köyü şey diye korkutmuş. Ormanın dibindeler, böyle bir bataklığın dibinde yaşıyorlar köyde. Ve bataklıktaki bir cadı eğer her yıl, ya özel bir yılda falan, her yıl yeni doğan çocuklardan en gencini kurban olarak cadıya bırakmazsanız cadı gelip bizim köyümüzü mahvedecek diye köyü korkutmuşlar. Aslında bu köyü kontrol yöntemi gibi bir şey. Çünkü cadıyı takip ediyorsunuz ve cadı ona neden çocuk bırakıldığını bilmiyor. Her yıl oraya gidiyor ve tek başına bırakılmış, terk edilmiş bu yavruyu buluyor. Ondan sonra onu daha güvenli ve evlat edinebileceği başka köylere götürüyor. Ve kötü biri değil cadı. Neden bunu yaptıklarını anlamıyorlar. Anlamıyor neden insanların çocuklarını ormanda bıraktığını. Ve bir gün bırakılan bir küçük kız çocuğuna yanlışlıkla cadı ay ışığını içiriyor ve ay ışığını içirdiği için bu küçük kız da büyülü oluyor. Büyü güçleri kazanıyor. Böyle olunca da cadı onu herhangi bir insanların yanına, herhangi bir insan köyüne bırakamayıp bataklıkta kendi kendine çocuğu yetiştirmeye başlıyor. Küçük bir ejderhası var ve aynı zamanda bataklık canavarı denilen bir arkadaşı daha var küçük kızımızın ve böyle çok tatlı bir kitap. Aynı zamanda hiç düşünmediğim kadar politik yanları da var. Çünkü kızını bıraktığı için annesi kızın böyle çok zor şeyler atlatıyor. Çok bilmiyorum, psikolojik olarak veya politik olarak ilginç böyle yorumları olan bir kitaptı. Ben çok sevdim. Çok derin olduğunu düşünüyorum. Bir ortaokul çağı kitabı olup sıcak ve tatlı olmasına nazaran araştırdığınızda, içine baktığınızda bir sürü şey bulabileceğiniz kitaplardan biri. O yüzden tekrar okumak istiyorum. En sevdiğim kitaplardan biri ve yılı bitirmek için güzel bir tekrar okuma olacak gibi geliyor. Diğer okumak istediğim kitap gene Kasım ayında bitiremediğim Tahta Oyunları.
Çok çok istiyorum Taht Oyunları'nı tekrardan okumak, bitirmek. Bütün diziyi baştan sona izledim. Full zamanlı izlemedim, ileri sararak izledim. Çünkü daha önce izlemiştim ama kitabı baktım, okuyacak vaktim yok. O yüzden böyle oturup bir saatte bir sezon bitirme kaydıyla diziyi <laughs> bitirdim. Ama ya dizinin tabii ki de ilk kitapla dizi çok benziyor ama dizinin devamında kitapla çok ayrıştığını biliyorum ve kitapları kesinlikle çok güzel. Tekrardan okumak istiyorum. İlk iki kitabını falan okumuştum ben daha önce. Ve devamını da okumak istiyorum. Sonunda tekrar başlayacağıma inanıyorum. Kendime güveniyorum bu ay bunu okuyabileceğime. Diğer kitapların Anna Karenina'nın yanında birazcık zor kalabilir ama çok akıcı olduğu için sorun olacağını sanmıyorum. Diğer kitap da bu. Okumak istediğim bir diğer kitap muhtemelen bütün bu listedeki en tatlı kitaplardan biri Lanetli Aşık. Aslında bunu Ay Işığını İçen Kızı da ikisini beraber olarak Kasım ayında okumak istiyordum ama vakit olmadı. Lanetli Aşık çok fazla bir şey bilmiyorum. Sadece romantik komedi olduğunu biliyorum. Bir cadı eski sevgilisine büyü yapıyor, lanet yapıyor ve işler yanlış şekilde ilerliyor falan. Böyle tatlı olacağını düşünüyorum. Şirin bir kitaba benziyor. Bilmiyorum ve romantik hiç kitabım yok bu ay. Yani Kırık Kanatları saymazsak ama böyle rahat, kolay bir romantik kitap. Böyle çıtır bir kitabım yok o yüzden. Çıtırlık olsun diye bunu koydum. Diğer okumak istediğim kitap Kum Adam, E.T.A. Hoffmann'ın. Bu da aslında Cadılar Bayramı, Ekim, Kasım falan gibi okumak istediğim kitaptı ama vakit olmadı. Ben bu kitabı şey diye almıştım. Ya kitap fuarından almıştım ya da gittiğim bir kitapçıda bir çalışan önermişti. Çünkü ben hani korkutacak bir korku kitabı önerir misiniz bana demiştim. Son zamanlarda okuduğum böyle gerilim kitapları veya bilmiyorum. Son zamanlarda böyle korku korku kitabı okumadım gibi geliyor. O yüzden bunu okumak istiyorum. Storm. Daha önce hiç E.T.A. Hoffmann okumadım. Bu da çok denemek istediğim yazarlardan biriydi. Çok güzel olduğunu duydum. Aynı zamanda şeyi de okumak istiyorum bir ara da. Yani Lovecraft. Tamam. H.P. Lovecraft'ı da konuşamıyorum. Ama H.P. Lovecraft iyi de okumak istiyorum bir ara korku edebiyatı olarak. Ama şu anda elimde bu var. O yüzden Kum Adam'ı bu ay okumak istiyorum. Elimde tutamıyorum. Kayıp duruyor. Bu ay okumak istediğim bir kitap daha Dörtlükler, Rubailer Ömer Hayyam'ın. Çünkü bu yıl içinde Semerkant'ı okudum, Alamut'u okudum. Alamut da çok fazla geçmiyor ama Semerkant'ta çok belirgin bir karakter Ömer Hayyam. Ve oradan inanılmaz ilgimi çekti ve gerçekten kendi eserlerini de okumak istedim Ömer Hayyam'ın. Son zamanlarda şiir çok fazla okuyamıyordum. Öyle bir sıkıntım vardı. Kafamı çok şiir okumak için doğru yerde bulmuyordum ama geçen ay okudum. Neyi okudum? Rilke'yi okudum. Rilke'nin şiirlerini okudum. Onu zaten bahsedeceğim Kasım okuduklarımda ama ondan sonra dedim ki şiiri tekrar okuyacak gibi hissediyorum kendimi. Hazır gibi hissediyorum. O yüzden Rubaileri okumak istiyorum. Bence yılı kapatmanın gene çok güzel bir yöntemi olacak. Sürekli okumak istediğim bir kitapta bir yazardı Ömer Hayyam. O yüzden okuyabileceğim için çok mutluyum. Konuşma yetim gitgide böyle azalıyor kademeli olarak.
Son 3 kitap. Bir diğer okumak istediğim kitap gene biraz daha çıtır ve eğlenceli olacağını düşündüğüm için Altın Pusula var. Karanlık Cevher serisinin birinci kitabı Philip Pullman'ın. Bu benim çocukluğumda inanılmaz popüler bir seriydi. Filmi de çok popülerdi. Türkiye'de ben hatırlıyorum her yerdeydi. Ve izlediğimi hatırlıyorum ama filmin kendisini hiç hatırlamıyorum dürüst olmak gerekirse. Ve bu seriyi hiç okumadım. Okumayı çok istiyorum. Kışa inanılmaz uyacakmış gibi geliyor. Hava böyle kapalıyken beni böyle büyülü diyarlara götürüp çocukların dünyayı kurtarmasını okumaya çok hazırım. Çok, çok tatlı bir kitap olacak gibi hissediyorum. Birazcık okumuştum daha önceden. Sonra yarıda bırakmıştım. Nasip şimdiyeymiş ve <laughs> çok heyecanlıyım bunu okumak için. Bir diğer okumak istediğim kitap Bir Kutup Ayısı'nın Anıları. Ben bu kitabı kitapçıda gördüm ve arkasını okudum. Dedim okumam lazım. Çok ilginç çünkü. Size arkasından bir cümleyi okuyacağım. Çok çok değişik bir kitap. <laughs> Moskova'da yaşayan bir kutup ayısı yazının sağaltıcı gücünü keşfediyor ve sansürden sürgüne varan insanlık marifetleriyle tanışıyor. Doğu Almanya'da bir kutup ayısı bir kadına aşık olup ilk öpücüğünü tadıyor. Berlin Hayvanat Bahçesi'nde dünyanın en meşhur kutup ayısı Bebek Nut ilk adımlarını atıyor ve bir kutup ayısının anıları bir otobiyografinin nasıl yazıldığını anlatıyor. Çok değişik. Kuzey Kutbu'nun ıssız ufuklarından parlak sirk ışıklarına, eski Sovyetler Birliği'nden yeni Berlin'e uzanan bir roman bu. Eli kalem tutan üç kuşak kutup ayısının sayfalarında özgürce gezindiği, yazının tüm olasılıklarını zarafetle irdeleyen bir roman. Çok ilginç geldi. Bilmiyorum, çok merak ettim. O yüzden alıp okumak istedim bu ay içinde. Bence arkası sadece yetiyor merak uyandırmak için. 3 kutup ayısını takip ediyorsunuz. 3 kuşak kutup ayısını. Çok değişik. Okuyacağım, merak ediyorum. Ne düşüneceğimi çok merak ediyorum o kitap hakkında. Ve son okumak istediğim kitap Beyaz Gemi, Cengiz Aytmatov'un. Bu Cengiz Aytmatov ben bir maratonda tanışmıştım Toprak Ana'yı okuyarak ve incecik bir kitabın içinde bana 1000 tane duygu hissettirmişti. Çok ağladığımı hatırlıyorum. Çok duygusaldı benim için. Ve Beyaz Gemi'nin de benzer olacağını düşünüyorum. Zaten gemili hikayelere bayılırım. Üstüne bir de Aytmatov'un çok duygusal ve çok anlamlı bir kitap olacağına çok eminim. Bilmiyorum, çok heyecanlıyım. Aytmatov'u bu yıl kapatmadan tekrar bir kitabını daha okumaya çok hazırım. O yüzden bir kitabımız da bu. Bu şekilde arkadaşlar. <laughs> Böyle yani arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu kitapları kucağımda böyle tutabiliyorum ancak. <laughs> Bir sürü kitap var ve hepsini okuyabileceğimi gerçekten düşünüyorum bu ay. Beni çok mutlu ediyor. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Depremliklerimiz her zaman aşağıda. Videolar bir süre bu formatta gelebilir, kusura bakmayın. Elimden geleni yapıyorum. Hepsi inşallah teker teker hallolacak. Bu ay öncesi, yani bu ay ileriki aylarda yoğun olacağım için önceden çekmek istediğim videolar vardı size. Artık video kaçırmayayım diye.
Ama telefonum da bozuldu. <laughs> Ama elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Anlayışınız için çok teşekkür ederim. İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız. Umarım yılın son okuma listesini beğenmişsinizdir. Siz bu ay neler okuyacaksınız? Lütfen paylaşın. Her zaman çok merak ediyorum ve iyi okumalar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Düşme, düşme. Hoşçakalın. <laughs>